Teknoloji dünyasında bir soruna çözüm bulan veya bir ihtiyacı karşılayan ürünleri çok seviyorum. Çünkü sadece işlerini yapıyorlar ve sizin bir ihtiyacınızı gideriyorlar. Neden böyle bir giriş yaptım? Çünkü bu videoda inceleyeceğim iki ürün de tam olarak böyle bir ürün. TaoTronics'in Bluetooth'a sahip olmayan ürünlere Bluetooth kavuşturan ve Bluetooth beş sıfır olarak kavuşturan T T sıfır yedi ve T T B A sıfır dokuz modellerinin özelliklerine bu videoda yakından bakıyoruz. Tahmin edebileceğiniz gibi aslında iki ürünün de temel görevi aynı arkadaşlar ama T T B A sıfır dokuz Pro modeli daha üst bir model ve aralarında bazı farklar var. Zaten bu videonun içerisinde onları anlatacağım. Her zamanki gibi fiyat bilgisiyle başlayalım. T T B A sıfır yedi modeli şu anda yüz elli beş lira civarında. B A sıfır dokuz Pro modeli ise iki yüz on beş lira civarında satılıyor. Ben bu tarzdaki ürünleri direkt kullanım senaryosuyla anlatmanın çok daha etkili olduğunu düşünüyorum. O nedenle hemen benim de bu ürünleri test ederken evde faydalandığım senaryolarla başlayarak ürünleri size göstermeye başlayayım. Masama görebileceğiniz gibi yıllar önce çıkmış ve hala çatır çatır çalışan Creative'in iki artı birlik ses sistemini getirdim. Bu modeller biliyorsunuz zaten eski modeller olduğu için o dönemlerde bu tarzdaki ürünlerde zaten hiç Bluetooth özelliği falan yoktu. Ne yapıyordunuz? Genellikle bilgisayarda kullanılan ürünler bunlar. Bilgisayarınızın anakartındaki ses girişine bu jack'ı takıyordunuz ve ondan sonra bilgisayarınızdaki müzikleri oynatma görevi görüyordu. Şimdi ben bu iki artı bir ses sistemini TaoTronics'in bu videoda belirttiğim B A sıfır yedi ve B A sıfır dokuz Pro modelleri ile Bluetooth özelliğine kavuşturabiliyor ve telefonumdan, tabletimle bu Bluetooth cihazına bağlanarak artık ses sistemimi Spotify'daki müziklerimi dinlemek veya YouTube'daki müziklerimi dinlemek için de kullanabiliyorum. Bunun için tek yapmanız gereken iki artı bir ses sisteminin girişini bilgisayarınız yerine bu modellerin üzerinde yer alan üç buçuk milimetrelik A U X girişine takmanız ve ardından tabii ki telefonunuzla hangisini taktıysanız, diyelim ki sıfır yediyi aldınız, Bluetooth özelliğine gidip sıfır yediyi seçip nasıl bir Bluetooth, e, şeye, kulaklığa falan bağlanıyorsak o şekilde bağlanıyorsunuz. Ben zaten her iki ürünle de testlerimi yapıp kullandığım için şu anda bağlıyım ve hemen YouTube'dan bir şarkı açayım telifsiz. Evet, gördüğünüz gibi YouTube'da oynayan şarkı artık benim Bluetooth özelliği sayesinde normalde <laughs> Bluetooth olmayan iki artı birlik ses sistemimde de çalışır durumda.
Spotify'dan da bir şarkı açabilirsiniz, videoda açabilirsiniz. Artık sizin telefonunuzda oynattığınız medyalar iki artı bir ses sisteminde de bu sayede çalışır durumda oluyor. Ben şimdi bu ses sistemini masadan indireyim. Farklı kullanım senaryoları ve iki cihazın birbirinden ayrıldığı noktalarla videomuza devam edelim. Şimdi arkadaşlar benim arabam yok ama arabasına bindiğim pek çok arkadaşıma diyorum ki işte ya Bluetooth var mı, ben hani şarkı açayım falan. Yok diyor, bu modelde, yani bu arabada Bluetooth yok. Niyeyse araba üreticileri ya gidiyorlar Bluetooth'u sanki çok üst düzey bir özellikmiş gibi en üst pakete koyuyorlar. Ya da halihazırda olmayan da gördüğüm kadarıyla araba modelleri var. O kullanımı da bence bu ürünler anlamında oldukça önemli. Ee, yine her iki modeli de kullanabilirsiniz. Arabanızın ses sistemini yine kutu içerisinden çıkan A U X kablosu ile birlikte ve işte o ses sisteminin A U X girişiyle birlikte gerekli bağlantıyı sağladıktan sonra yine telefonunuzla, tabletinizle bu ürünlere bağlanıyorsunuz ve ardından telefonunuzda çalan şarkılar sizin arabanızın ses sisteminde dinlene-, dinlenilebilir şekilde oluyor. Yavaş yavaş daha farklı kullanım senaryolarını da anlatacağım ama dilerseniz her iki ürün için farklılıklar neler onlardan bahsedelim. Birincisi zaten tasarımsal olarak görüyorsunuz. B A sıfır yedi modeli çok daha küçük, minnacık, böyle avuç içi kadar bir cihazken B A sıfır dokuz Pro modeli daha gelişmiş bir model olduğu için birazcık daha böyle küçük bir kutu formunda. Baktığımız zaman B A sıfır dokuz Pro modelinde arkada optik girişler var ki eğer yeni nesil bir televizyon kullanıyorsanız bu optik girişin olması sizin için önemli olabilir. Ama her iki cihazın kutusundan da şu R C A kablo dedikleri eski tip televizyonlarla bağlantı gerçekleştirmeniz için ihtiyacınız olan kablo da çıkıyor. Ama eğer yeni nesil bir T V ile bu ürünü kullanmak istiyorsanız B A sıfır dokuz Pro modelini alıp buradaki optik girişlerden faydalanmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi o modelin de kutusundan bir tane bu iş için optik kablo çıkıyor. Bu arada hazır kutu içerisinde de girmişken söyleyeyim, her iki ürünümüzde de, e, üç buçuk milimetrelik A U X kablosu da yine kutu içerisinde kullanıcılara sunuluyor. İki ürünün şöyle bir farklılığı var. Bir tanesinde, yani sıfır yedi modelinde micro U S B girişi var. Bir diğerinde U S B Type-C bağlantısı var. Daha yeni nesil bir bağlantı var. Her iki modeli de şarja bağlı bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Yani işte ben bunu televizyonda kullanacağım diyorsanız televizyonunuzda bir U S B girişi varsa gücü oradan da alabilirsiniz. Bir tane adaptöre bağlayarak o orada devamlı çalışsın. Ben bunu hani oradan çıkartayım, şarj edeyim, sonra tekrar oraya koymakla uğraşmayayım diyorsanız ikisi de devamlı şarjdayken çalışıyor. Ee, her iki ürün de Bluetooth beş sıfır destekliyor. Bu bence önemli bir konu çünkü piyasaya baktığınız zaman bu tarzdaki Bluetooth alıcı verici modellerinde Bluetooth dört nokta iki gibi daha eski Bluetooth standartları görürken Bluetooth beşin getirdiği yeniliklerden faydalanabilmek adına her iki ürünün de bu standartı kullanıyor olması oldukça önemli. Çalışma metresine baktığımız zaman, yani menziline baktığımız zaman B A sıfır yedi modelinde yaklaşık on metre, B A sıfır dokuz Pro modelinde ise tam iki katı yirmi metreye kadar bir menzil var. Yine aslında hani almışken, e, B A sıfır dokuz Pro alayım, daha uzun menzilde daha iyi kullanırım gibi bir de düşünceye sahip olabilirsiniz. Ha, arabada falan kullanacaksanız o zaman çok ihtiyacınız olmayabilir. Direkt, e, sıfır yedi modeline bakabilirsiniz. Aralarında boyut farkı olduğu için, e, ister istemez arkadaşlar pil ömürlerinde de bir farklılık bulunuyor. Pil ömrü noktasında B A sıfır dokuz Pro modelinde yirmi dört saat, B A sıfır yedi modelinde ise on saate kadar bir pil ömrü sunuluyor. Zaten aralarında boyut farkı da olduğu için buna çok daha küçük bir pil koyabilirken buraya daha büyük bir pil koyabilmişler. Ama dediğim gibi her iki ürünü de prize bağlı bir şekilde kesintisiz olarak kullanabiliyorsunuz. Eğer o şekilde bir kullanım ihtiyacınız varsa. Dikkat ederseniz her iki ürünün de üzerinde T X ve R X, yani aslında alıcı ve verici modlarını ifade eden, e, iki tane anahtar var. Ben az önce iki nokta bir ses sistemime, e, bu ürünleri bağladığımda aslında kullandığım mod, e, R X moduydu. Yani alıcı moduydu. Bu sayede iki nokta bir ses sistemime, kablolu iki nokta bir ses sistemime Bluetooth kavuşturdum ve ondan sonra telefonumla, tabletimle, işte varsa örnek veriyorum oyun konsolumun Bluetooth'uyla bu cihaza bağlanıp iki nokta bir ses sistemimi o şekilde kullanabiliyordum. Diğer modda, yani T X modunda ise siz televizyonunuza, bilgisayarınıza veya bir M P üç, M P dört çalarınıza bu ürünü bağladığınızda, e, o şekilde bir bağlantı gerçekleştirdiğinizde bu sistemlere Bluetooth özelliği olan hoparlörünüzü, kulaklığınızı, soundbar gibi, e, farklı cihazlarınızda bağlayabiliyorsunuz. Alıcı ve verici modunun aslında farkı bu. Bu arada şöyle bir güzel tarafı var. Diyelim ki televizyonunuza bu bahsetmiş olduğum T X modu ile beraber bağladınız. Ardından çift cihaz desteği olduğu için iki farklı Bluetooth kulaklıkla izlediğiniz şeyi senkron bir şekilde sesi alabiliyorsunuz. Yani nasıl bir kullanım senaryosu olabilir? Diyelim ki çocuğu uyuttunuz, film izlemek istiyorsunuz eşinizle beraber. Ama işte sesi çok açamıyorsunuz. Kısık dinlemek de size, e, çok fazla keyif vermiyor. E, iki tane Bluetooth kulaklığınız varsa bu sayede bağlayıp eş zamanlı olarak Bluetooth kulaklığında sesini sonlarsınız. E, gayet rahat bir şekilde dinleyebilirsiniz. Aradaki farklar konusunda her iki modelde de düşük gecikme süresi var ama B A sıfır dokuz Pro modelinde A P T X teknolojisi var, e, Qualcomm'un. O anlamda biraz daha faydalı olacaktır. Bir kodek desteği var ee, ve hani duyduğunuz sesin daha e, efektif olması, daha doğrusu biraz daha kaliteli olması açısından B A sıfır dokuz Pro modelini tercih ederseniz daha verimli olacaktır. Evet, genel olarak TaoTronics'in bu model isimlerini söylerken de kanser oldum ya. T T B A sıfır yedi ve T T B A sıfır dokuz Pro modellerinin özellikleri bu şekildeydi. Videonun başında söylediğim gibi ben bu tarzdaki ürünleri çok seviyorum çünkü bir sorunu çözüyorlar, sadece işlerini yapıyorlar. Sorunsuz şekilde çalıştıkları ve iyi özellikler sundukları takdirde herhangi bir olumsuz bir şey söyleyemiyorum. Dediğim gibi iki ürünün de Bluetooth beş desteği olması ve saydığım ek özellikleri ile eğer bu tarzda bir ihtiyacınız varsa, ya evimde benim şu var, onda Bluetooth olsa çok güzel olur dediğiniz bir kullanım ihtiyacı varsa gerçekten iki ürünü de sorunsuzca e, vaat ettiği işi yapan ürünler, o anlamda tercih edebilirsiniz. Linklerini her zaman olduğu gibi aşağıya bırakacağım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.